Herkese selam, ben Cem Evren Minaz. Google Ads eğitimlerinin 21. bölümünde reklamlarımızı optimize etmeye devam ediyoruz. Reklam çalışmalarımızda uzantılar bölümünde, şimdiki ise Google'ın en son güncellemesinden sonra gelen potansiyel müşteri formu uzantısından bahsedeceğiz. Daha önceden sosyal medya reklamları veren kişiler buna aşinadır. Özellikle Facebook üzerinden reklam verdiğimizde potansiyel müşteri formu reklamları oldukça popülerdir. Bunu Google Ads'te nasıl yapabiliriz? İlk önce ne olduğuna bakalım. Ben tekrar e-ticaret sitesi yazdım. E-ticaret sitesi yazdığımızda Google'a örneğin şu firmanın altında demo isteyin, formu doldurun diye bir ibare göreceksiniz. Hemen başında da zaten bir form ibaresi var. Buraya tıkladığımızda benim zaten şu anda ki bilgilerimi otomatik olarak çekti zaten. Çünkü ben daha önce internet sitelerine girmiş olduğum bilgiler, telefon numarası, mail adresi gibi bilgilerimi otomatik olarak çekiyor. Eğer ben internet sitelerine girmişsem ve bu tür bilgileri giriyorsam tarayıcımdaki bilgileri otomatik olarak çekecektir. Eğer bunların buradakiler yanlışsa, eğer bunları değiştirmek istiyorsam ben buradan güncel bilgilerimi yazıp <clears throat> buradan işte telefon numaramı vesairemi, bütün bilgileri girip buradan firmaya gönderiyorum. <coughs> Ve bu bilgi direkt olarak firmanın mailine otomatik olarak gitmiş oluyor. Bunu kullanan başka var mı firma? Bakalım. Bakalım var mı? Evet, mesela şu firma da bunu kullanıyor. Örneğin hemen başvur, e-ticarete başla diye yapmış. Tekrar burada zaten bilgilerim çıktı. Peki biz bunu nasıl yapabiliriz Google Ads reklamlarımızda? Tekrar kampanyalar seçili burada. Ve reklamlar ve uzantılar bölümüne tıklıyorum. Uzantılara tıkladım. Uzantılara tıkladıktan sonra tekrar artıya tıklıyorum. Potansiyel müşteri formu uzantısına tıkladım. Ve hangi reklam kampanyası için bunu kullanacaksam bunu seçiyorum. Ve tamama geldim. Hemen sağda zaten bana bir ön izleme veriyor. Başlık, ben kendi web sitemi reklamlarını oluşturacağım şimdi burada. Gene e-ticaret üzerine yapalım. Burada unutmayın, şuradaki burada yazan uyarıcı mesaj çok önemli. Ben başlık olarak e-ticaret sitesi demo ya da şunu yapalım. Peganom bilişim e-ticaret demo yazdım. İşletme adı Peganom bilişim yazıyorum.
E-ticaret sitesi demo talebi için formu doldurun. Formu size en kısa süre içinde demo ticaret sitenizi ve bilgilerinizi göndereceğiz diye yazdım. Burada isteyeceği sorular çok önemli. Burada eğer çok fazla detay isterseniz müşteriler bunu doldurmayacaklardır. O yüzden ben burada isim, e-posta adresi ve telefon numarasının yeterli olduğunu düşünüyorum. Hatta tam tek satıra indirelim. İsim, e-posta, telefon numarası yeterli olacaktır. Tabii ki burada eğer sizin sektörünüze uygun şekilde eğer şehri, ili, ilçesi veya ülkesi de gerekiyorsa bunları da tabii ki veya şirket bilgisi de gerekiyorsa bunları da yazabilirsiniz. Tamamen tercih meselesi ama burada en mantıklısı isim, e-mail ve telefon numarasıdır. Çünkü müşteriye hitap etmek için ismi, demoyu göndermek için e-posta adresi ve ulaşıp, hatta biz şöyle yapıyoruz. E-posta adresine demoyu gönderdikten sonra bir gün sonra müşteriyi arıyor mesela benim müşterilerim. Diyorlar ki işte merhabalar, demo talebinizi aldık ve size dün gönderdik. Demomuzu inceleyebildiniz mi? Sorularınız varsa cevaplayabiliriz tarzında bir müşteriyle iletişime geçiliyor ve eğer müşterinin bir sorusu varsa veya sizi arayamadıysa, aramak istemediyse veya bir olumsuz herhangi bir şey varsa bunu telefonda görüşerek bunu olumluya çevirmek çok büyük avantaj sağlar tabii ki. Resim konusu şu üst tarafta sadece bir banner oluyor. Ben bunu hiç kullanmıyorum. Burada form gönderme mesajı, yani şöyle formu gönderdikten sonra yani kişi şuradan yazdı ve gönder dedi. Ne çıkacak? Yani teşekkür ederiz. Uygun. Teşekkür ederiz. En kısa süre içinde demo e-ticaret sitenizi size göndereceğiz. Herhangi bir Sorunuz olduğunda bizi 5 nolu telefondan arayabilirsiniz diye bir şey yazdım. Diyorum ki web sitemizi ziyaret edin. Alışveriş yapın, e-ticaret yapıyorsak. Daha fazla bilgi al ve ben buradan web sitemizin linkini ekledim. Buraya tıkladıklarında nereye gidecekler? Benim internet siteme gitsinler istiyorum. Burada ne yazılması gerekir? Google'da, Google reklamlarımızda hemen telefon numarasının altında burada çıkıyor mesela veya eğer telefon eklemediysek direkt şu referansların altına girecektir. Ne yazabilirim? Mesela bize ulaşın, demo isteyin. Mesela e-ticaret sitesi demo talebi dedim. Böylelikle aslında bu kişinin benim buraya tıkladığında kendisine bir demo e-ticaret sitesi göndereceğim. Bu formu doldurmasıyla beraber burada göstermiş oldum. Burada sizin sektörünüze göre buradaki istediğine fiyat teklifi al, hemen başvur, bize ulaşın, bilgi edinin tarzında çeşitli butonları da kendi sektörünüze göre kullanabilirsiniz. Burada webhook kullanabilirsiniz isterseniz, bir CRM yazılımıdır. Eğer kullanıyorsanız buradan URL'lerini ve anahtar kelimelerini girebilirsiniz. Bütün bunları yaptıktan sonra zaten formumuz tamamlanmış oluyor. Burada en önemlisi şu, bakın şurada gizlilik politikası var. Ben buraya biraz önce geçtim çünkü buraya en son göstermek istedim. Her internet sitenizde bir gizlilik politikası sayfası olması lazım. Ben şurada gizlilik politikası sayfamın linkini kopyalıyorum ve buraya ekliyorum. Genel olarak bu reklamı yapan kişilerde çoğu zaman onaylanmadığında buraya internet sitesini direkt linkini alıp kopyalarlar. Google bu reklamı incelediğinde eğer bu link gizlilik politikası sayfasına gitmiyorsa reklamınızı onaylamayacaktır. Dolayısıyla mutlaka bir gizlilik politikası sayfası oluşturup buraya da gizlilik politikası linkini de eklemeyi unutmayın. Potansiyel müşteri formunu şöyle bir kontrol edelim. Evet, gönder. Tamamlandığında da bu mesaj var. Web siteyi ziyaret edin. Bu kadar. Gayet güzel. Reklamda nasıl gözükecekmiş? Demo isteyin. E-ticaret sitesi demo talebi. Bu kadar. Bunu kaydet dediğimde Google bunu incelemeye alacaktır. Muhtemelen bir gün içerisinde de bu reklamımız onaylanacaktır. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.